Merhaba sevgili arkadaşlar. Küçük bir okuma parçasında daha tekrar beraberiz. Der Psychologe. Es ist Sommer. Im Zimmer ist es heiß. Die Fenster sind offen. Viele Fliegen kommen herein. Sie surren, sie surren und brummen. Herr Holz hat eine Zeitung aus dem Regal. Er will die Fliegen totschlagen. Da sitzt eine Patsch. Noch eine, wieder eine. Seine Frau amüsiert sich. Etwas später kommt Herr Holz in die Küche und sagt: Du, ich habe fünf Fliegen erwischt. Ich habe fünf Fliegen erwischt. Zwei Mannchen und drei Weibchen. Woher weißt du das, fragt seine Frau erstaunt. Das ist ganz einfach. Zwei saßen auf dem Bierglas und drei auf dem Spiegel. Kolay, güzel bir parça. Ama öğretici yeni kelimelerimiz var. Der Psychologe. Es ist Sommer, yazdır. Im Zimmer ist es heiß. Odada hava sıcaktır yani. Im Zimmer ist es heiß. Oda sıcaktır. Die Fenster, bu böyle söylüyoruz. Es ist heiß im Zimmer ama im Zimmer'ı başa almış. Buradaki es'in de özel bir anlamı yok. Yani bir karşılığı yok. Bu şekilde kullanılan bir es sein olmak, bir şey olmak. Es ist im Zimmer heiß. Im Zimmer ist es heiß. Oda sıcaktır diye Türkçe'de böyle söylüyoruz. Oda da sıcaktır diyor bu yani. Die Fenster sind offen. Pencereler açıktır. Viele fliegen, pek çok sinekler, sivrisinekler kommen herein, içeriye gelmektedirler. Sie surren, surren und brummen. Surren und brummen. Bu sineklerin vızıldaması ve böyle şu ikisi arasında çok bir fark yok da Brummen biraz daha böyle uzun sesli zız gibi hani böyle vız vızıldaması gibi çıkan. Surren arasında böyle bir ince bir tizden ses çıkıyor ya böyle birisi daha tiz olan. Şöyle yapalım. Surren bakın pır pır eden diyor. Vırıldamak, dızıldamak. Ötekisi ise böyle hemen görelim bakın. Brummen, brummen. Uğultu. Şimdi ikisini nasıl birbirinden ayıracağız? Çok fazla bir şeyimiz yok ama bu homurdanmak dedi. Biz şöyle yapalım bak. Einen langgezogenen tiefen Ton oder laut hervorbringen. Yani uzunca çekilen böyle. Die Käfer brummen, sich brummend fortbewegen, eine Hummel brummt durch das Zimmer. Eine Hummel. Şöyle yapalım. Bir yaban arısı odanın içinde vızıldıyor mesela. Brummen.
Mit tiefer Stimme unmelodisch. Bu da şeyde unmelodisch, melodik olmayan derin alçak alttan gelen ses. Yani bozuk akortlu böyle uzun ses de kullanılan, bakın, homurdanmak, mırıldanmak, paylamak. Halbuki o öteki surren'de bunda böyle biraz daha ein dunkel tönendes mit schneller Bewegung verbundenes ya da şöyle tiz bir sesle alakalı bir şey vardı burada. Ein dunkel tönendes mit schneller Bewegung, yani hızlı hareketten bu pırpır diyor ya, kelebeğin pırpır etmesi falan filan gibi. Senin vız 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 böyle ani yükselen inen mesela bak vantilatörün çalışmasına da surrt dedi. Der Ventilator surrt, surrt. Ya da işte Fliegen, Käfer, surren über das Gras. Yani çayır çimenin üstünde böcekler ve sivrisinek. Sinekler ve böcekler çimlerin üzerinde vızıldıyor. Yani Käfer sinek, böcekler, ondan sonra bu da Fliegen sivrisinekler. Peki. Demek ki bunların vızıldamasını surren,
Surren, surren, surren.
Surren şeklinde söylüyoruz. Dolayısıyla sinekler vız vız yapıp işte bır bır ve zır zır yapıyorlar. Herr Holz, soyadı adamın ya. Herr Holz, halt eine Zeitung. Burada halt ile diyor bak. Biz eline gazeteyi alıyor. Hani gazeteyi tutuyor ya şöyle elinde. Onu halt diyor. Halt. Ondan sonra eine Zeitung, bakın bir gazeteyi elinde tutuyor. Aus dem Regal. Nereden? Orada raftan, dolaptan, açık kitaplıktan bir gazete eline alıyor. Manzarayı zaten gözümüzde canlandırdık. Er will die Fliegen totschlagen. Bakın şimdi o sinekleri öldürmek istiyor. Er will die Fliegen böcekleri totschlagen öldürmek istiyor. Tot yapmışlagen ama şimdi ölüm vuruşu yani çok hoş bir kelime oldu. Sinekleri öldürmek, totschlagen yani öldürmek, tot yapmak demiyor, machen demiyor mesela, tot machen değil de totschlagen yani öldürmek, vurup öldürmek istiyor yani darbeyle. O, buradaki totschlagen bu. Öldürmek, bakın vurarak öldürmek, totschlagen bir. Sonra burada sitzt kelimesi normalde oturuyor olmak ya, da sitzt eine Patsch. Burada yapıştırdı manasında sitzen. Sitzen değil ya bak dikkat. Da sitzt eine Patsch. Burada tabii ters, yanlış bir tercüme oldu. Orada bir sorun var falan diye böyle bir şey değil. Buradaki sitzen kelimesi şuradaki Patsch'tan geliyor yani. Patsch bir vuruş. Böyle bak. Patsch.
Pat etmesi yani ne Patsch diyor bak. Pat, pat yapması. Bir pat etti diyor, şöyle bir vurdu. Mit einem Patsch fiel er in die Pfütze. Evet. Ondan sonra bak da sitzt eine Patsch, nach eine wieder eine, sonra arkasından bir tane daha. Ondan sonra bu sefer eğleniyor dedi de tabii amüsieren sich, hani o sırada oyalanıyor bir şeylerle, o içeride bir şeyler yapıyor. Şöyle yapalım. Eğlendirmek normalde kendisi eğleniyor. Belustigen, Vergnügen, olayın eğlencesini çıkartıyor. İçeride bir şeyler yapıyor demek istiyor yani. Dolayısıyla o sırada meşgul oluyor. Seine Frau amüsiert sich. Yani adam sineklerle mücadele ederken abla takmıyor. O da içeride kendince oyalanıyor. Bir şeyler yapıyor. Etwas später kommt Herr Holz in die Küche. Ve biraz sonra Herr Holz bu işleri yaparken yani abla da mutfakta kendince oyalanıyor. Ondan sonra biraz sonra Herr Holz geldi Küche mutfağa ve sagt: Du, ich habe fünf Fliegen erwischt. Bak diyor, beş tanesini serdim. Erwischt kelimesi. Zwei Mannchen und drei Weibchen. Yani ikisi erkek, üçü bayan. Woher weißt du das? Fragt seine Frau erstaunt. Şaşırmış bir vaziyette sordu. Nereden biliyorsun? Çok kolay dedi. Das ist ganz einfach. Zwei saßen auf dem Bierglas und drei auf dem Spiegel. İki tanesi bira bardağının köşesine, temeline, şeyine, tepesine oturmuş. Oradan yani besleniyordu. Diğer üç tanesi de aynanın üstünde diyor. Aynadakiler bayandı demek ki. Öyle diyor yani, adam öyle tahmin etmiş. Aynadakiler bayan, efendim bira bardağının üstündekiler de erkek diye böyle bir parça. Şimdi burada şu erwischt'e de bir bakalım. Bakın erwischt. Erwischen. Normalde arkadaşlar şöyle bir wischen önceden buradan bak burada yakaladı diyor da erwischen'dan gelelim şimdi. Şey wischen'dan gelelim. Şimdi wischen: eine oder mehrere Bewegungen besonders mit der Hand leicht reibend über eine Oberfläche hinmachen. Şöyle elini bir veya iki hareketle şöyle bir şeyin üstünde böyle yeldirmek. Mesela bak mit der Hand über den Tisch wischen. Eliyle masanın üstünde masanın üstünü silmek gibi yani böyle eliyle mesela masanın üstünde elini gezdirmesine wischen deniyor. Hatta durchwischen, entfernen yani şöyle eliyle silmek, bir şeyi uzaklaştırmak, von einer Stelle weg an eine andere Stelle bewegen. Den Staub von der Glasplatte wischen. Mesela den Staub von der Glasplatte Cam plakadaki, bakın Glasplatte, cam plakadaki Staub da toz, Staubsauger. Hani elektrik süpürgesi ya. Cam plakadaki tozu siliyor. Yani wischen bir manası eliyle böyle hani şey yapmaksa öbür manasıyla eliyle de silmek yani. Elini gezdirmek manası var. Yeldirmek. Dolayısıyla silmek, toz almak anlamlarında bir kelime. Abstreichen, aufwischen. Şimdi burada erwischen olunca da eliyle hani sinekleri böyle bir o tarafa bir bu tarafa böyle yeldiriyor ya. Hani işte ona erwischen dedik burada. Evet, bu okuma parçalarımız biliyorsunuz seviye bağımsız. Yani C2'de olsa bir insan, C1'de olsa bir sürü kelimeye ihtiyacımız var ya hayat. Dolayısıyla bu okuma parçalarında normal hayatın içerisinde günlük, günübirlik hayattaki kelimeleri en azından görmüş oluyoruz. Bir karşımıza onlarla aramızı ısıtıyoruz. Dolayısıyla bu kelimeleri öğreniyoruz yani burada. Yani ille B1'de lazım, B2'de lazım, A1'de lazım, A2'de lazım. Sen A1'i öğrendin, tam hayata atıldın. Hayatta şimdi bu kelimelerin hepsi karşına çıkmayacak mı? E çıkacak. O zaman demek ki bu artık seviye bağımsız dememizin sebebi bu. Manchen, männlich gibi, bu Weibchen de weiblich gibi de kullanılır. Ama burada manchen adamcık yani o yüzden. Burada da kadıncık yani bayancık. O yüzden böyle Weibchen, manchen şeklinde kullandı. Bir. Yoksa männlich olur bu. Bu da weiblich olur. Ondan sonra şurada gelelim. Bu kelimelerin hepsini zaten hani bir şekilde anladık. Psikologe, psiko, fisi, fü, Psychologe, Psychologe. Şimdi bu psikolog demek. Bir. Psikologisch. İki. Ondan sonra mesela burada sen bunu eğer ki bizim İngilizce gibi okursan Alman anlamıyor. Tecrübeyle sabit. Hangi kelimeyi? Çünkü fizik kelimesi var. Onunla karıştırıyor bunu. Ondan sonra bir. İkincisi de mesela ya benim psikolojim iyi değil falan dediğinde bu kelimeyi kullanmıyor Alman. Yani bunu bayağı ciddi psikolog bir meslek olarak görüyor veyahut ayrı bir mesela psikiyatrinin dalındaki kısmıyla birleştiren bir şey olarak görüyor, yapı olarak görüyor. Dolayısıyla böyle normal mesela sen dur bakalım nasıl diyelim. Mesela gute Laune. Laune vardır. Laune. Gute Laune mesela. Gute Laune haben. Ya da nicht gute Laune haben. Yani psikolojim bozuk, iyi, ya bugün de psikolojim iyi değil dediğim zaman ich hab nicht gute Laune ya da keine bile diyebilirsin yani. Şu Laune'yi tabii şöyle büyük yazmamız lazım aslında. Laune. Bakın mesela böyle bir şey var. Laune ya da keyiflilik diyor bak. Keyfim yerinde değil manasında. Psikolojim iyi değil dediğin zaman ya bununla söyleyeceksin ya da Stimmung kelimesi var. Bunu kaldır. Stimmung kelimesi. Stimmung.
ile. Stimmung. Stimmung. Bu Stimmung kelimesi ne alaka diyeceksin. Bu Stimmung sesten geliyor ya, Stimm, ses. Sonra seslerin ahenginden akorda geliyor. Akorttan bu sefer insanın ben akortluyum, akortlu değilim gibi oradan ruh durumuna geliyor. Stimmung kelimesi. Stimme ses normalde. Ama akort, hani müzik aletini akort ederiz ya böyle sesleri doğru. Dolayısıyla iyi bir ruh durumunda demek için adam akortlu. Yani keyfi yerinde, gıcır hani şeysi ya da nicht gute Stimmung haben diyoruz mesela. Bir böyle var. Başka ondan sonra başka ne deriz? Laune deriz mesela. Gute Laune, Stimmung ya da mesela şey deriz. Stresst, stressig, stresst ya da işte ich hab Stress, ich habe Stress haben, Stress haben ya da Ärger, bakın Ärger ya da şöyle şunu şöyle mi yapalım? Ärger bakın hiddet, can sıkısı. Bu kelimeler var. Ärger, ärgerlich hani ärgerlich, sinir bozucu. Ondan sonra bu kelimelerle kullanabiliriz. Ich hab Ärger ya da ich bin ärgerlich. Ondan sonra son bir tane daha söyleyelim ve bitirelim. Bir tane daha ärgerlich. Mesela şaşkın, şaşkın böyle kafam karışık manasına erstaunt ya da zerstört gibi kelimemiz var. Zerstört. Zersteuert var. Özür dilerim şöyle. Zersteuert kafası karışık. Steuer. Evet. Zersteuert tahrip edilmiş gibi ama bunun kafası karışık manasında zersteuern. Kafası karışık olmak, tahrip etmek. Ondan sonra Zersteuer. Zersteuern bir tane daha. Bir tane daha aklımıza gelen Zersteuern. Zersteuerte General diye bir parçamız vardı hatırlarsanız. Ondan sonra erstaunt değil de mesela iyi kendimi toplamakta kullandığımız kelime neydi? Erholen. Hani ruh kendimi böyle işte erholen, Ruhe mesela erholen böyle iyileşmek ama kendini toplamak manasına. Ondan sonra Ruhe haben bakın dinlenmek manasında Ruhe haben.
Ruhe haben. Ondan sonra ruhige, ruhige Lage desek ne olur? Ruhige mesela Lage, sessiz konum bu şeyle alakalı. Benim kendimle alakalı değil de bu biraz dışarısıyla alakalı. Yani şöyle sessiz bir ortam olmuş oluyor. Ruhige, evet, son erstaunt değil de bir de böyle heyecan, stringent kelimemiz de var. Böyle stringent yani yorgunlukla alakalı stresin sıkı manasında stringent. Anstrengend de mesela var. Anstrengend, stringent, anstrengend. Stresli bakın. Demek ki benim psikolojim bozuk, iyi psikolojide değilim falan filan gibi diyeceğim kelimeler hep bu söylediğim kelimelerle. Bunları şimdi videodan tek tek bakabilirsiniz. Anstrengend, stringent işte ondan sonra işte zerstört veyahut daha önceki söylediğim ärger, işte ärgerlich, sonra ya da işte tam tersi hani Ruhe haben ya da daha önce söylediğim gute Laune, Laune ya da Stimmung, Abstimmung da belki olabilir ama Stimmung daha çok kullanılıyor. Peki bu kelimelerle demek ki yürüyeceğiz. Yani şuradaki der Psychologe, Psychologe bir de. Biz nerede hata yapıyoruz? Bir, şuradaki bakın burada bir F yok ama Psikologe gibi olacak. Yani şunu şöyle yapalım. Hemen özür dileyerek şöyle. Şunu da okuturalım şurada bak. Birincisi bunu okurken bizim dikkat etmemiz gereken baştaki girişteki şuradaki P sesini, sonra da bir de şuradaki CH'yi de H olarak okuyacağız. Kok olarak, psikolog olarak okumayacağız yani. Şimdi dinleyelim.
Der Psychologe.
Psikologe.
Der Psychologe.
Bak pi, sü, hologe. Der pis, pisü. Pisü. Şimdi ben bunu okuyacağımız şekilde yazıyorum şuraya bak şimdi. Şunu kaldıralım. Der, bakın şimdi. Pi, sü, şo, hol ama bu ho keskin, hologe değil yani. Hologe. Pis, pisü, hologe. Şo. Bunu nasıl diyebilirim? Şöyle şologe. Yani pisü, şo, şo, şologe. Psikologe. Der Psychologe. Önce bunu böyle yazıp defaatle şurayı da Psychologe. Der Psychologe. Psychologe diye bunu iyice ağzınıza alıştırın. Psikolog demek istiyorsanız ve psikoloji, psikolojim bozuk dediğiniz zaman doktorluk durumdayım manasını algılar Alman yani.
Psychologe. Yani böyle psikolojim bozuk dediğinde mesela hani ne diyorlar, şizofreninin daha altında yani bipolar efendim böyle benzeri hastalıklar var ya hani, oradan ta şizofreniye kadar şizofrenik bilmem ne etkileri bulguları gibi. Yani sen bunu eğer benim bugünlerde psikolojim iyi değil demek istiyorsan az önceki söylediğim kelimelerle söyleyeceksin. Bununla söylemeyeceksin yani. Buna söylediğinde durum hastanelik meselesi çıkar ya da hani ciddi bir psikoterapi alman gerekir yani vesaire falan. Peki, okey. Psikologe, psikologe. Şimdi ben bunu mecbur kaldırıyorum şuradan. Şimdi şöyle, siz şimdi bunu dinleyin bakın.
Der Psychologe. Der Psychologe.
Psikologe, psikologe, psikologe.
Der Psychologe. Der Psychologe. Der Psychologe. Der Psychologe.
Evet. Bunu böyle ha tabii şunları da yapmak gerekir o zaman. E, mesela şunu kaldıralım. Psikoloji bu.
Psychologie. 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 Psychologie.
Evet. Bir de psikolojik diyelim. Bakın fis, e, psikolojiş, psikologiş, psikologiş.
Psychologisch. Psychologisch.
Evet.
Psychologisch.
Psikologiş şeklinde bunları da çalışmış olduk. Parçamız bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki okuma parçamızda buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.